Artık ana buraya taşımış. Yerim ben sizi. E beş kardeş maşallah. Beş kardeş maşallah. on beş Eylül pazartesi saat on üç yirmi sekiz. Tanesi kaçtı şuraya. Sizi yerim ben. Yerim sizi. Yerim sizi. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? He? Yani sizin gözlerinizi silmek lazım. Sizin gözlerinizi silmek lazım. Canlarım benim, tam da biraz soğuğa denk geldiler ya. Tam da biraz soğuğa denk geldiler. Yerim sizi. Yerim sizi. Şu yavrunun gözleri baya sorunlu. Onu bir ara silmeye çalışalım inşallah. Anne, anne izin verirse tabi. Anne de bekliyor burada. Anne de burada. O da biliyor tabi bizden zarar gelmeyeceğini. O da biliyor tabi bizden zarar gelmeyeceğini. Şş, korkmayın lan. Evet arkadaşlar, hepsi genelde gözlerde bir sorun var. Bu annem böyle sorun olmuyordu ama şey yapalım bakalım, silelim. Silelim inşallah. Müsait bir zamanda gözlerini silelim bunların. Bak sen özellikle şu üstteki yavrunun gözleri bayağı bir kapalı. Niye açılmıyor? Niye açılmıyor gözlerinizden? He? Ya kardeşim ya. Yerim ben sizi. Yerim ben sizi. Yerim ben sizi. İşte kardeşlik işte, Allah şükür. Beşi de sağ salim çıktılar dışarıya. Bunlar dükkandaydı, anne buraya taşımış bak. Anne buraya taşımış bak. Anne buraya taşımış bak. Ne oldu size? He? He? Rabbim sizleri korusun. İnşallah arabalardan uzak dururlar da. İnşallah hepsi sağ salim büyürler. Diğer şeyden bir yavru sağa çıktı. Sağ kaldı. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler.